Milattan önce ve milattan sonraki zamanlarda taş döşeme yollarda özellikle kullanılan savaş arabaları, at arabaları ve yük arabaları gibi arabaların tekerlekleri e, ahşap ve demirden yapıldıkları için sürekli geçtikleri yollar, yol güzergahlarında çeşitli izler yapıyor ve sürekli aynı yol üzerinden gittikleri için tekerlekler ister istemez aynı izlere düşüyor ve bu izi sürekli tekrar ederek izin derinleşmesini ve genişlemesini sağlıyor. Yani resimlerde gördüğünüz izler de bunların bir belirtisi. Ama burada bir fark var. Ee, bu gibi izlerde tekerlekler sürekli aynı noktadan geç, geçiyor. Geçtikleri zaman da aşındırma olarak izleri yaptıkları için izlerin kenarlarında taşma yapmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz resimlerdeki izler de zaten bunun bir kanıtı. Şu anda e, Frig Vadisi'nde de aynı izler mevcut. Ama şöyle bir şey var ki Frig Vadisi'nde iki çeşit iz var. Bu izlerden bir tanesi aynı temin söylediğim gibi at arabaları ve e, savaş arabaları ve yük arabalarının demirden yapıldıkları tekerlekler sayesinde aşındırma ile yapıldığı izler var Frig Vadisi'nde. Ve aynı zamanda daha eski e, tek sefer bir aracın tek seferde geçtikten sonra yaptığı izler var. Arası, ikisinin arasındaki fark arkadaşlar, tekerleklerin geçtiği noktalar e, tek sefer geçen araçlar, yani yumuşak bir zeminden geçip ve izini taşlaşmış hale dönen izler kenarlarda taşma yapıyor. Ama e, daha sonra aşındırma ile geçen tekerlek izleri ise tek, e, sürekli daimi aynı noktadan geçtikleri için aşındırma ile yapıyor ve kenarlarda taşma izi yapmıyor. Arasındaki tek fark bu arkadaşlar. Ee, benim video boyunca göstermek istediğim izler ise tek seferde geçen izler ve yumuşak zeminden geçtikleri için taşma yaparak e, geniş tekerlekli ve tek seferli izlerdir arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Tekrardan e, araba teker izlerinin olduğu bölgeye geldim. Burası dediğim gibi e, belki de milyonlarca yıl önce oluştuğu düşündüğüm teker izleri burada taşlaşmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Bakın iki teker, biri sağdan biri soldan geçerek her yerden, her bölgeden araçlar geçmiş. Şuradan da göstereyim. Bakın arkadaşlar. İşin ilginç tarafı, arabamı oraya yerleştirdim, oraya koydum. Ama e, araç teker dingil aralığı, iki teker aralığı tam da günümüz araçlarına birebir yansıyor arkadaşlar. Dengeliyor. Şuraya bakın özellikle. Şu buradan tek sefer, yani e, diyeceksiniz ki belki eski zamanlarda burası taş değilken, işte kilken, çamurken at arabaları geçti. Ama onların at arabalarının tekerlekleri büyük, yani büyük boylu ama dar enli oluyor genelde. Hadi geniş enli olduğunu düşünür, varsayarsak, onu bir at, atın da çektiğini düşünürsek, atın ayak izleri de olması gerekmiyor mu bu da arkadaşlar burada? Yani bunu arabayı çeken, bu aracı çeken ata, atın ayakları da şurada iz, iz yapması gerekiyordu normalde. Ama bakın hiçbir iz yok. Tekerlekler tek seferde geçmiş arkadaşlar. Bunlara su kanalı diyen arkadaşlar da oldu. Su kanalı olmasını çok isterdim arkadaşlar. Su kanalı da değil yani. E, çift taraflı, sağlı solu dönen, viraj yapan su kanalları olmadı. Olamaz yani. Şuraya bakın. Tamamen taş arkadaşlar. Bu size şey gelmesin. Bakın tekerlek genişliği şöyle bir karış. Şöyle yapınca yani bir karıştan daha geniş bir tekerlek var. Hemen hemen şöyle otuz kırk santimi buluyor arkadaşlar tekerleğin genişliği. Ve tek seferde geçmiş. Böyle. Geçerken şöyle bir taşma yapmış. Yani çamurdan bir aracın tekerleğinin geçtiğini düşünün böyle. Ve yukarı doğru bastığını düşünün. Böyle yukarı doğru sağlara sollara yanaklara doğru ta taştığını düşünün. Buradan tek sefer bir araç geçmiş arkadaşlar. Tek seferde. Şimdi bir de şöyle bir mevzu var. Ben tekrardan buraya geçeyim. Burası bakın. Burası daha böyle bir... Burada hatta iki üç sefer bir araç geçmiş. Yani şu üst taraftan bir bir teker daha geçmiş böyle. Yani bu araç geçtikten sonra arkadan bir tane daha geçmiş. Şurada bir tane daha. Şu açıyla. Bakın şu açıyla bir tane buradan geçmiş.
Şimdi aracı koydum. İyi görün. Yani benim aracın tekeri daha dar arkadaşlar. İze göre benim aracın tekeri daha dar. Yani şöyle bakalım. Bir karış bizim aracın tekerleği bir karış ki daha büyük tekerlek bu. Şurada oluşan ize gelelim bakalım. Bir karıştan hemen hemen dört parmak daha buraya kadar bir karış. Buradan sonra daha dört parmak daha, hatta beş parmak daha geniş arkadaşlar. Tek seferde geçilen bir iz. Yani bu keski çekiçle ya da ne bileyim şu zaten keski çekiçle olacak bir iş değil arkadaşlar. Şimdi daha ilerlerde başka izler de var. Onları da göstereceğim. Hele şuraya bakın ya. Şu düz düz nizami çizgiye bakın arkadaşlar. Tekerleğin geçtiği yerlere bakın. Burası taş. Tamamen taş arkadaşlar. Toprak gelmesin aklınıza, bakın yani. Şöyle. Taş arkadaşlar, bakın yani. Bakın elimdeki taş kırıldı yani. Ne kadar sert bir taş olduğunu siz düşünün. Taşlaşmış. Ve bu izler yani bu toprak tabakası da kapatmış üzerine. İzler toprak tabakasının altında kalmış. Böylemesine devam ediyor. Şimdi bu burası e, Frig Vadisi değil. Burası Kayseri arkadaşlar. Kayseri bölgesinde. E, Frig Vadisi'nden yüzlerce kilometre uzakta bir yer. Şu karşıda görmüş olduğunuz dağ Erciyes Dağı. Yaklaşık buraya kırk kilometre ya da elli kilometre falan var Erciyes Dağı'na. Erciyes Dağı'nın ne zaman patladığını hesaba katarsak arkadaşlar buranın tarihini çıkarmış oluruz. Yani esas büyük patlamanın. Şöyle ben size karşı tarafları göstereyim. Bunlar hep Erciyes Dağı'nın patlamasından dolayı buraya düşen tüf tabakası arkadaşlar. Karşıda Güvercinlik Kayaları. Güvercinlik Kayalarına birazdan oraya da giderim. Onun da videosu var bende. Erciyes patladığında tüf tabakası, düşünün yani şöyle bir bakın. Devasa büyük bir patlama oluşuyor. Bundan tabii ilk patlamadan bahsediyorum. Erciyes defalarca patlamış bugüne kadar. İlk patlamadan bahsediyorum. Çünkü bu tüf tabakası o zamandan kalan bir tüf tabakası patlıyor ve yani tüf yağmuru oluşuyor arkadaşlar. Her yere düşüyor. Bunlar zamanla burada bir katman oluşturuyor.
Ama burası bu e, teker izleri, araba teker izleri dediğim teker izleri bu Erciyes'in patlamasından önce oluşan izler arkadaşlar. Çünkü bunlar, burası arazi, görüyorsunuz, uçsuz bucaksız düpdüz bir arazi burası. Bir vadi, yani ileride bir dev vadiye giriyor. İleride de yeraltı şehirleri var arkadaşlar. Şu vadinin sonunda. Ee, diyeceğim o ki bunlar, bu araçlar bizim araçlardan daha büyük büyük ihtimal bu araçlar. Çünkü daha geniş dingil genişliğine sahip ve e, tekerlekleri daha da geniş arkadaşlar. Onlar buradan geçiyor. Geçtikten sonra bu izler oluşuyor. Ve akabinde de yanardağ patlayıp üzerine tüf tabakası düşüyor. O tüf tabakası bunu milyonlarca yıl koruyor. Ya da yüz binlerce yıl. Şimdi e, Erciyes'in patlamasıyla ilgili, yani ne zaman ilk patlama falan, onlar hep tahmini yıllardır büyük ihtimal tahminim. Ee, şimdi bunu bir de kabullenmek lazım. Yani araba teker izleri mi diye düşünenler var. Buna inanmayanlar var. Kimse de e, tabii herkes inanmak zorunda değil. Bu işler, bu olay farklı bir olay. Ama bir geçmişte bir teknolojinin olduğuna ben inanıyorum arkadaşlar. O kadar büyük bir çamur yığını ki buradan böylemesine bıçak gibi araç böyle sürtmüş yani. Bu kenarı. Burasını oluşturmuş. Ortası taşmış. Bakın burası bayağı bir çukur yol. Şöyle döneyim. Orta göbek. Bakın bıçak gibi şurası böyle. Tekerlek bu bölgeyi böylesine e, böylemesine çekmiş. İz yapmış yani. Bakın hemen hemen belime geliyor. Bu bölgeyi bayağı bir böyle şey yapmış. Tekerlek buradan geçerken izi büyük bir şekilde bırakmış buraya. Böylemesine. Dediğim gibi ileride yeraltı şehirleri var arkadaşlar. Şimdi aklıma benim çok şey geliyor. Yeraltı şehirleriyle ilgili.
Bundan işte acaba büyük bir yok oluş yaşandı ya da büyük bir yok oluş yaşanacak diye insanlar araçlarıyla belli bir yere gittiler ve kaçınılmaz son sonu yaşadılar. Yok oldular yani. Ve o zamandan bu zamana sadece kalan bu taşlaşan izler. Şimdi bazı e, arkadaşlar diyor ki, yorumlarda yazmışlar. E tamam o zaman da araçlar nerede? Şimdi ben size soruyorum. E, büyük gross tonluk yük gemileri var arkadaşlar. Gemi karaya oturunca tabii o kadar büyük bir gemiyi kıpırdatamadıkları için olduğu yerde bırakıyorlar. İçinden önemli malzemeleri alıyorlar tabii ki. Ne oluyor? Yani büyük bir kısmı denizde kalıyor ya da işte karaya oturduğu yerde kalıyor. Ve zamanla fazla değil, bir iki yıl içinde toprağa dönüşüyor yani. Koca gemi demirden, devasa gemi bir an bir sene içinde, o da denizin yıpratması sonucu tuzlu suyun etkisinden dolayı bir anda toprağa dönüşüyor. Yani korozyona uğrayıp yok oluyor. E şimdi size bir de hurdalığa gidelim. Yani bir hurdalıkta araçlar ya da bir demir parçası, eski iş makineleri, işte terk edilmiş hurdalıklar, bir hurda bir malzeme, demirden bir eşya bırakıldığı yerde ki toprakta kalmıyor. Yani bırakılıyor, olduğu yerde kalıyor. Olduğu yerde demir korozyona uğrayıp yok oluyor. Ve bunlar işte bilemediniz elli yıl ya da yüz yıl diyelim en fazla. yüz yıl içinde demirden bir malzeme yok oluyor. Çürüyor yani. İnsan eli değmezse, hiçbir şey bırak yani koruyucu bir etmen yap olmazsa yok oluyor. yüz yıl içinde yok oluyor. Hadi en iyi koşullarda saklanmış diyelim. O da bin yıl demez yani. bin yıl dediğin zaman yok oluyor. Zaten Roma döneminde ya da Bizans döneminde kılınçları çıkan kılınçlar bronz hariç e, demirden yapılmış ne varsa her şey yok oluyor zaten. Hiçbir şey kalmıyor. Geriye bir bronz kalıyor. Bronz dahi yok, korozyona uğruyor. Gümüş bile kararıyor. Bir tek geriye kalan altın kalıyor arkadaşlar. Altın. Altın da tabii bu yüzden işte değerli oluyor. Ama şimdi buradan geçen bir araç altından yapılması lazım ki kalsın, meydanda dursun. E şimdi biz milyon yıllardan bahsediyoruz. Erciyes Dağı'nın patlamasından ve buranın tüf tabakasıyla kaplanmasından bahsediyoruz. Onlardan önce oluşan bir iz olduğunu düşünüyoruz. Ve böylece e, hangi araç, hangi vasıta o kadar aradan geçen yıllardan sağlam kalabilir ki arkadaşlar? Yani sizce, sizce de öyle bir şey olabilir mi?
Evet. Teker izlerinin en bariz olduğu bölge. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan hadi iki sefer buradan geçmiş ama buradan tek seferde geçmiş. Araç tekeri buradan bu araç tek seferde geçmiş. Bakın. Ve kenarlara doğru lastik izleri. Ve burada biri bu taraftan geçmiş, biri bu taraftan geçmiş. Bu taraftan geçen tekerleğe bakalım. Yani şu hizadan geçen tekerlek. Şöyle bakalım. Bu tekerlek karşılığı şu arkadaşlar. Şurası. Bu tekerlek, şu parmağımla gösterdiğim yer, karşılığı bu. Burası. Buranın karşılığı şu. Tek seferde geçmiş dediğim karşılığı şu tam orta. Şurada bir tane şey var. Şurası. Şu kenar, bu kenar burası. Bu kenar yine bu tarafa kalıyor. Yani her biri tek sefere geçmiş arkadaşlar. Yani zaten en güzel yeri de şurası. Çünkü çaprazlama geçmiş. Bakın bu tekerlek buradan böylemesine böylemesine gitmiş. Bu burasıyla ilgili aynı durumda böylemesine üzerinden geçmiş. İşte bunu bir at arabası, bir öküz arabası çekmiş olsaydı e, tabii ki nerede öküzün ayağı derler adama. Ya da atın ayakları nerede? Bunu tek seferde. Şimdi az ileride yeraltı şehirleri var arkadaşlar. Bir o tarafa doğru gideceğim. Burada tüf kayalıkları var. Buranın e, bunların yapılış yılları bilinmiyor arkadaşlar. Yani kimler yaptı, kimler etti. Şu aşağıda Hitit kaya mezarları var. Hititler döneminde kaya mezarı olarak yapılmış. Düşünün yani burası taşlaşıyor. Bunlar taşlaşıyor, bu yapı taşlaşıyor. Taşlaştıktan sonra gelen uygarlıklar, Hititler gelmiş. Hititler kaya mezarı oymuşlar bu taşların içine. Yani bu izlerin ne kadar eski olduğunu siz düşünün arkadaşlar. Yani öyle basit basit izler değil. Şimdi araba teker izlerinin olduğu bölge, mıntıka burası arkadaşlar. Buradan ta yani ucu bucağı belli olmuyor. Çok uzaklara gidiyor bu teker izleri. Gördüğünüz gibi bu kayalık katmanı, bu taraf ayrı bir katman. Çünkü burası bir vadi. Aşağıda dere akıyor. Zamanla bu dere havzası bu bölgeyi aşındırmış. Su, akan sular. Ve bu kayalık tabakasını oluşturmuş. Bunlar hep çok eski, eskiler. Bu araba teker izleri oluşuyor. Düşünün burası çamur, bu yani bu kayalık zemin eskiden kil ve çamur tabakası kayaya dönüşüyor.
Araç, araçlar geçiyor, izler yapıyor, taşlaşıyor. Aradan geçen yılları düşünün. Ve akabinde buraya gelip Hititler geliyor. Hititler de bu bölgeye kaya mezarları oyuyor arkadaşlar. Bunlardan bir örneği de burası. Hitit kaya mezarı örneği. Zemin altı oda mezarı olarak geçiyor. Hatta şurada biraz yazılar gibi bir şey var ama Hitit yazıları. Yani arkadaşlar burası işte Hitit zemin altı oda mezarı. Hititlere ait. Gördüğünüz gibi yukarıdan bu dedik. Yani düşünün, bu kaya tabakası çamur ve kilken araçlar geçiyor, taşlaşıyor, kaya oluyor ve buraya ne kadar uzun yıllar geçtiğini, ne kadar eski bir kadim bir toprak olduğunu siz düşünün arkadaşlar buranın. Tarihi belli değil yani. O araçların geçtiği tarih, onu söylüyorum. Bu Hititlerin dönemi belli. Burası işte en fazla üç bin ya da dört bin yıl olabilir. Hititler, Hitit tarihlerini hesaplarsak. Bu boy, şu kayalık boyu kaya mezar aynı bu şekilde kaya mezarlarıyla dolu arkadaşlar. Hepsi tabii ki da zamanda açılmış. Velhasıl şimdi e, insan yapımı oymayla oymaları e, bir de teker izleri insan e, az çok ayırt edebilirsiniz. Yani insan yapımını yerle bir teker tekerin çamura bıraktığı izi fark edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha mezar var burada. Bu da zemin altı oda mezarı, açılmamış. Etrafını kazmışlar ama gördüğünüz gibi kayalık, parça parça bir kayalık tabakası var. Evet, açılmış, doğru, burası da açılmış. Bakın önce böyle bir kare, şey dikdörtgen oyma. Buradan merdivenlerle, eğer burasını boşaltırsanız merdivenler çıkacak. Merdivenlerle aşağı odaya giriş yeri belli olur. Şöyle ayağımı açayım. Evet. Burasını görürsünüz arkadaşlar. Burası da odaya giriyor. Bu kayanın altına. Şimdi tekrardan araba teker izlerine geliyorum. Demek ki bu izler Hitit kaya oymalarından da önce, Erciyes Dağı'nın patlamasından önce bunlar oluşmuş arkadaşlar. Bakın şu karşı tepeleri hep tüf tabakası kaplamış. Şu karşı kayalık tamamen tüf tabakası. Yani bir zamanlar burayı tamamen tüf tabakası kaplıyor. Bu izler oluştuktan sonra ama yani araçlar geçiyor, çamur oluyor. Yani şey çamur oluyor, araçlar geçiyor, iz bırakıyor. Akabinde Ee, Erciyes Dağı'ndan patlayan tüf tabaka, e, tüf yağmuru bu tabakayı tamamen kapatıyor. Koruma altına alıyor yani. Ve bu izler korunuyor arkadaşlar. Milyonlarca yıl. Teknoloji son yüz yılda bulunmadı arkadaşlar. Bize göre hep son yüz yılda bulundu diye öğrettiler. Ama teknoloji son yüz yılda bulundu diye bir şeye ben inanmıyorum arkadaşlar. Bizden önceki kavimler, uygarlıklar teknolojinin en alasını yaşadılar ve tamamen yok oldular. Onlardan geriye kalanlar sadece işte böyle izler. Şimdi bunu söylüyorsun, kimi dalga geçiyor, kimi inanmıyor, kimi inanıyor, kimi herkes farklı bir düşünceye giriyor. Burada esas amaç arkadaşlar, bizim de bir gün izlerimiz bu şekilde kalacak. Nasıl kalacak? İşte dev binalar, binaların kalıntıları. Tabi demir tamamen yok olacak. Kayalara e, mermer kesme ocaklarında kesilen mermerlerin izleri. E, tabi teknolojik makinelerle kesiyoruz ya mermerleri. Bizden sonraki gelecek uygarlık bir bakacak ki yani kayalar kesilmiş. Yine aynı şekil, aynı döngü devam edebilir. Belki son da olabilir tamamen. Ama bizden önceki olaylar hep böyle. Bir döngü sürekli aynı şekilde devam etmiş arkadaşlar. Her şey devam etmiş. Yani tarih tekerrür eder diyorlar ya. Böyle bir şey yani.